Eğitim hayatına yeni bir dershane katıldı ancak bu dershaneye gitmek için bilgisayarınızın başına oturmanız yeterli.
Evinde, iş yerinde, oturduğu yerde dersini canlı olarak alma imkanına sahip olacak. Dersler sırasında aynı sınıflarda olduğu gibi öğrenci öğretmene, öğretmen öğrenciye istediği zaman soru sorabilir, istediği zaman derse katılabilir, istediği zaman yazı tahtası paylaşabilir.
Sayın seyirciler, öğrenciler artık evlerinde oturdukları yerden tıpkı bir dershanedeymiş gibi eğitim alabilecekler.
Şu anda interaktif dershanenin sınıflarından birindeyiz. Burada bulunan bilgisayar ve kamera sayesinde dünyanın tüm ülkelerine aynı anda ders verilebiliyor.
İstanbul'dayım ve yoğun bir şekilde de çalışıyorum. İşte iş öğle tatillerinde ya da işten çıkışta eve döndüğüm zaman kalan boş vakitlerimde bu tarzda bir değerlendirme yoluna gittim.
Bir sınıfta bir arada toplanılarak yapılan, derste yapılan her şey internet üzerinde yapılan eğitimlerde de mümkündür.